Merhaba. İdil Elif, ne yapıyorsun?
Bebeğimi
Ne yapıyorsun aşkım bebeğine?
gözümü
Aa, makyaj mı yapıyorsun sen? Hadi yap bakalım. Bak şurada da aynası mı var?
evet.
Aynasını da gösterir misin bize? Çok güzelmiş aynası. Çok beğendim. Harika. Boyası da harika. Hangi renkler var? Bize sayar mısın?
Pembe, mor, sarı, turuncu.
Hı, evet. Evet. Hı,
Bunun adı neydi?
yeşil.
Yeşil, mavi.
Hı. Aferin sana. Çok güzel anneciğim. Hadi bakalım makyajını yap bakalım İdil Elif, görelim. Evet, nasıl makyaj yaptığını görelim. Aa, sürdüm. Bir de aynada kendisine bakmasına yardımcı mı oluyorsun sen? Ay harika. Bebeğin çok mutlu olmuştur.
Merhaba.
Merhaba.
Benim önümde de bir tane bebek.
Aa, sen de mi makyaj yapacaksın yoksa?
Evet.
Biraz da saçlarını yaptır. Saçları çok komik olmuş. Bakalım ne yapacaksın sen? Hı?
Elbisesini.
Hmm, harika.
Benim elbiseme bakın.
Aa, senin elbiseni de çok beğendik. Evet, saçlar yapıldı. Hadi biraz makyaj yap o zaman. Aa, ne güzel konuşuyor bebeğin senin öyle.
Ne konuşuyor?
Aa, konuştu.
Ne konuşuyor?
Harika. Ya gördün mü sen? Bu nasıl konuşuyor?
Oyun oynamak çok güzel.
Ha, biraz sesi az çıkıyor.
Şişman. Öbürü de şişman.
Hangisi? Hangi bebek şişman anne? Oo, bak ne güzel makyaj yaptın. Aferin sana. Harika.
Rujunu hangi renk süreyim?
Bilmem. Sen sür. Yani sen.
Mor, mor diyorum.
Tamam. Sür.
Ve yanaklarını da bir tane renk süreceğim.
Oo, çok güzel oldu. Hı, yeşil.
Yeşil.
<laughs> Komik yapıyorum. Palyaço mu yapıyorsun kızımla?
Kırmızı olsaydı bir tane de kırmızı boyun yapardım.
Hadi bakalım.
Bye bye.